Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün günlerden Perşembe. Bugün güzel bir video çekeceğiz sizlerle, her videom gibi. Çok güzel destek mesajlarınız var. Küçük bir konuya açıklık getirmek istiyorum. Birkaç gündür şöyle yorumlarda fazla karşılaştım. Yorumlarımıza cevap vermiyorsun ya da mesajlarımıza dönmüyorsun. Arkadaşlar ben hem ev hayatımı, ev hanımlık görevimi geçirmeye çalışırken hem de sosyal medyada bir şeyler yapmaya çalışan naçizane bir insanım. Ve gördüğüm bütün mesaj ve yorumlara sizlere yemin ederim ki cevap veriyorum. Ama gördüm. Siz şimdi mesela diyorsunuz ki yani son videoya kaç tane yorum attık falan. Mesela biz YouTube Stüdyo sayfasından yorumlara bakıyoruz. Ta bir yıl önce videoma da yorum atılmış. Sizin yeni attığınız yorum bir yıl önce videoma atılan yorumlar arasında karışıyor falan, ben göremiyorum. Gördüğüm her şeyi böyle cevaplamaya çalışıyorum elimden geldiğince. Mesela bir de sadece YouTube'dan yorum gelmiyor. Instagram'dan da mesaj geliyor. DM kutumun istekler kutusuna da geliyor. Hiç göremediğim mesajlar da oluyor. Instagram'dan da yorum geliyor ve mailime de mail geliyor. Haliyle bunların hepsi bir ortaya karışınca benim hepsine yetişmem gerçek manada imkansız. Ama bu ilgi beni çok mutlu ediyor. Yetişememek de beni üzüyor ama elimden geldiğince cevapladığıma emin olabilirsiniz. Ben yoksa asla böyle aman göstereyim falan cevap vermiyorum. Mesela halımın ölçüsü çok soruluyor. Ama halımın ölçüsünün söylememde bence kimseye bir fayda yok. Çünkü herkesin evi ve şekli kendine özel ve hani bunu halıcıyla konuşmaları gerektiği için ben direkt halıcının Instagram adresini ya da telefon numarasını paylaşıyorum. Böyle. Şimdi bugün neler yapacağız? Pazara gideceğiz. Galiba AVM'ye gideceğiz. Pazardan eşarp bulmaya çalışacağım. Küçük bir sürprizim var. İçeride bir tane elbise var. Prensesler gibi onun üstüne elbise bakacağım, başörtü bakacağım. Pazarda bulamazsam şey var. Toyum'da Tuğba'nın çok güzel, Tuğba markasının çok güzel eşarbı varmış. Hatta dün baktım 40 liraydı. Diğer şubesine gideceğiz şimdi. Çok da uygundu, çok da güzeldi. O yüzden Toyrum'daki yerine de gideceğiz. Çok güzel bir kolim geldi. Şu an onunla bakışıyoruz Sankala'dan. Onu size açıp tanıtacağım. Ben bütün bunları yapmadan önce şimdi sizler bir videoya gireceksiniz arkadaşlar. Kübra ile tanışın istiyorum. Ben de böyle evde sakin kafayla böyle videoları izlerken YouTube'dan karşıma çıktı. Onunla tanıştım. İki tane çocuğu var, 5 yıllık evli ve 26 yaşında emsaliz bizler. İki tane çocuk annesi, tecrübeli bir anne. Çok güzel böyle vloglar, ondan sonra tatil hazırlıkları, çocukların eğitimiyle ilgili güzel yemek tarifleri paylaşıyor. Eğer ki benim samimiyetim gibi samimi kanallar seviyorsanız Kübra'yı takip etmeyi unutmayın. Ben şimdi hemen şöyle ya sağda ya solda çıkacak butona bırakıyorum. Hem yorumları, onun linkini sabitliyorum. Şimdi onun kanalından kısa bir görüntü izleyin. Hemen buluşalım sonrasında.
Selam arkadaşlar, kanalıma ve yeni videomuza hoş geldiniz. Tatilin yorgunluğunu yeni yeni atıyoruz.
Burada akşama böbrek var.
Nasıl yapacağım konusunda çok kararsızım. Ya bir internetten böbrek yapılış tarifleri izledim. Onların eti bembeyaz, benimkisi kapkara. Ben de bunu anlamadım. Tavamı da şimdiden çıkardım. Ondan önce bu kutuya gelelim mi? Evet, şimdi bir bıçak alıp açalım. Çok heyecanlıyım. Ben bu koliyi bizim memlekette tanıştığımız bir arkadaşımız vardı. Onun da adı Fatma. O bu şey sel olduğunda tanışmıştık memlekette. Yani uzaktan köylü akrabamız oluyordu kendisi. Onda gördüm onun sayfasında. Çok enteresan geldi. Ben de hemen markayla iletişime geçip siparişimi verdim. Bakın burada diyor ki İstanbul Biyoteknoloji Sankara Beyin ve Biyoteknoloji Araştırma Merkezi İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Avcılar Kampüsü tarafından gönderildi diyor yani. Bakalım. Heyecan. Mesela şunun içerisinde ay paketlemeye bakar mısınız kızlar? Mor makarna var. Ay bunları özellikle çok istemiştim ya. Vegan ürünler bunlar. Arkadaşlar sizlere de göstermek istiyorum. Instagram'a gösterdim. Az önce şunu açtım ve sanki yedim. Diyor ki zeytin yaprağı ve zerdeçal içeren zeytinyağı. Ve kokladım şunu az önce açıp. Sanki ağzımda zeytin var şu an. Öyle bir koku yok. Şöyle organik zeytinyağı. Şöyle bir mor makarnamız var arkadaşlar. Şöyle yüksek lif kaynağı mor meyve ve sebzelerden yapılmış karışım var. Burada kızlar galeta var. Özel baharatlı zerdeçal ve mor meyve özlü bir karışım galetamız. Bunlar da un arkadaşlar. Renkli unlar diye düşünebilirsiniz. Zerdeçalın sarısı ve mor meyvelerin moruyla beraber yapılmış. Mor baklava var ya bilirsiniz. Mor baklava işte bu undan üretiliyor arkadaşlar. Ve şeker hastaları gönül rahatlığıyla bu ürünleri tüketebilir. Çünkü asla tatlandırıcı ve renklendirici içermiyor içerisi. Ve arkasında bütün içerisinde olan ürünler, ayrıca muhafaza etme koşulları ve kullanım önerileri de burada bulunuyor. Mesela burada unlu mamullerde, makarnada, şerbetli tatlıda, sütlü tatlılarda nasıl kullanacağınız ve enerji, kalori, besinlerin değerleri hepsi burada belirtilmiş. En önemlisi bunların hiçbiri renklendirici içermiyor dediğim gibi ve tatlandırıcı olmadığı için sağlıklı organik ürünler. Bu yüzden hastalarımıza da rahatlıkla kullanabiliriz. Şimdi dedim ki hadi ben çorbamı yapayım. Zehra teyzeyle gideceğiz pazara. Benim ütü masamın masa örtüsünün bu altında bir iplik var yani masa örtüsünü tutuyor ütü masasının yani. Onu ütüyle yaptım geçen gün ben. Ütü masası çöp oldu. Yani tekrar dikilemez miydi? Hayır, dikilemez. Oradaki yuvasıyla beraber yandı. Hiçbir şey yok. Ütü masası çöp oldu. Link halısı çok öz. Aa, konuşamadım. Masa örtüsü işte. Şimdi Zehra teyzeyle gideceğiz. Pazardan hem ütü masama masa örtüsü alacağız. Sonrasında da Başörtü bakacağım. Bir iki sebze alırım, meyve alırım. Sonra eşarbı bulamazsam Torium alışveriş merkezine gideceğim. O yüzden dedim ki hadi oturmayayım. Az önce Kur'an okuyordum ama yemeklerimi de yapayım dedim. Ben şimdi domates çorbası yapacağım. Makarna var. Tam buğday unundan güzel bir makarna yapmıştım. Epeyce var. Bir de böbrek yapacağım. Böbreği Can yemeyecek muhtemelen. Belki böbrek olmadığını söylersem yer mi anlar ama yemez. O makarna ve çorba. Şimdi bakın. Tereyağını erittim. Ben bu çorbayı çok güzel yapıyorum. Çok, yani Can da çok sever. Şöyle göz kararı 2 yemek kaşığı hadi diyelim. Unumu güzelce kavuracağım. Çok oldu. <laughs> Vallahi çok oldu unu. Sonra salçamızı unumuzla beraber kavuracağız. Birazcık sütle açıp suyu koyacağız. Domates çorbasını ben böyle yapıyorum. Domates değil, salça çorbası diyelim biz buna. Domates hiç yok içerisinde. Çok seviyorum. Süt böyle kremamsı aromatik bir tat veriyor. Valla baharatlarını da atıyoruz. Üstüne kıtır ekmek, kaşar peynir. Oh mis yani, bu galetalardan atarım diye düşündüm. Galetaları görünce domates çorbası aklıma geldi. Güzelce salçamızı da kavuracağız. Unumuzla beraber. Sanırım pazardan bir de plastik kepçe, ondan sonra plastik kepçe ve plastik çırpıcı almam lazım. Çünkü bu teflon tencerelerim için onlardan yok. Tahta kaşık da iyi çırpmıyor mesela. Zorlanıyorum. Şöyle bir şey. Altını kısayım da sütünü ekleyeceğim. Tencerenin 3'te 1'ine süt, 3'te 2'sine su koyuyorum. Şimdi gördüğünüz gibi diğer tarafta su ısıtmıştım. Çok kaynar olmasına gerek yok. Bu da zaten çorbayla beraber pişecek. Ve suyumu aktarıyorum. Evet, çorbamız hazır. Bu kadar 2 dakikada mis gibi çorba yaptım sizlere arkadaşlar. Başka bir şey yapmaya gerek yok. Baharatlarını atacağız. Dilerseniz en son içerisine maydanoz ekleyebilirsiniz. Dereotu ekleyebilirsiniz. Ama ateşten aldıktan sonra baharatlarını da atacaksınız. Böyle kaynadıkça kıvamı birazcık daha koyulaşacak. İçinde un olduğu için. Şimdilik böyle.
Arkadaşlar ben böbrek çıkardım sandım. Meğersem ciğer çıkarmışım. Doğrarken fark ettim. O yüzden az doğradım. Geri kalanını pakete koydum. Şey yaparız. Yani iki kişilik yapayım istedim de. Neden açamıyorum? Şöyle ciğerlerimi yıkamadan süzgeçte kanını süzdürdüm. Şimdi hiçbir şey dokundurtmayacağım. Su falan koymayacağım. Birazcık kendi suyunu bırakarak pişecek ama tencerenin kapağını kapatacağım. Öyle kapağını kapatıyorum. Ve birazcık suyunu sayılıp pişmeye bırakıyorum. Daha sonrasında yağını, biberlerimizi falan ekleyeceğiz. Evet kızlar, mis gibi koku sardı. Ama galiba altı da sarıyor ciğerin. Hemen şöyle bakalım. Evet, suyunu verdi. Biraz pişti. Şimdi hemen şöyle bir şey yapıyorum. Üzerine tereyağı. Aslında Arnavut ciğerini daha çok seviyorum ama şu an böyle kızartma falan pek yapasım yok ya. Daha sote daha iyi olacak sanırım. Şöyle tereyağını ekleyelim. Üzerine burada gördüğünüz soğanımızı, domatesimizi, biberimizi ekleyip bunu karıştıracağız. Birazcık da su ilave edelim. Tuzunu en son koyacağım. Biliyorsunuz ki tuz eti, kuru fasulyeyi sertleştiriyor. En son koymak gerekiyor. Şimdi şöyle ağzını tekrardan kapayalım. Biber ve soğanla beraber güzelce pişsin şimdi bunlar. Bu arada çorbamın da yeşilliklerini atabilirim artık. Biraz da dereotu vardı. Evdeki bütün şeyleri değerlendireyim dedim. Dereotu, maydanoz, tuz, pul biber, karabiber yeterli oldu burası için. Şöyle arkadaşlar üzerine maydanoz da koydum. Pul biberini, karabiberini, biraz kimyon. Ben yine kimyoncu bacınız. Şöyle karıştırıyorum. Bakın çok güzel pişiyor. Üf, çok canım çekti. Şöyle güzel bir sote oldu. Aslında böbrek çıkmamasına sevindim. Hem sevindim hem üzüldüm. Can yer, ciğeri yiyor. Aslında o da Arnavut ciğerini sadece yiyorum dedi ama bunu da yer bence. Böyle. Biraz daha pişsin.
Böyle elbisemi yanıma aldım. Kemeri falan yok. Ve pazardan önce bakacağız. Biraz da sebze alırız artık. Sonra geçeriz. Ondan var bende ama çorba koymaya teflon tencerem için şöyle silikon kepçe aldım. Çok pahalı kız, 35 liraya aldım. Şimdi kızlar şu elbisem şu renk böyle bir şey buldum. Bence tam tonu uyuyor artık. Yani daha fazlasını arasak olmuyor şunlar falan. Karaca'nın. Şurada da renkleri var. Güzel ya, aradım buldum. Tamam. AVM'ye gitmem gerek kalmadı. Tezgahta çok fazla alternatif var. Bu tezgah şeyde geçiyor. Çarşamba pazarı var Büyük Beylikdüzü'nde. Oraya da gidiyor. Gerçekten çok çeşidi var abinin. Şöyle göstereyim. Anneme şu puantiyelilerden almıştım. Yeşilini istemişti. Yeşilinde yine bedeni yok maalesef ki. Almayacağız. Maalesef. Ve taze fasulye aldık. Taze taze aldık. Taze fasulye yaparız zeytinyağlı. Aslında bu aralar dolma biber de çok canım çekiyor ama hangi birini yiyeceğim? Ve geldim. Kendimi birazcık şımartmıştım. Burada iki parça böyle evde giyinecek rahatlıkla cicili bicili elbise almıştım. Şimdi arkadaşlar ütü masama örtü aldım. Ondan sonra şurada vişne aldım. Domates aldım. Erik aldım. Taze fasulye aldım. Reyhan aldım. Bu reyhan ve vişneyle çok güzel bir şerbet yapılıyor ama ben ondan önce erikle olan şerbetten yapacağım. Şimdi bu erikleri yıkayalım. Bunları da dolaba hemen yerleştirelim. Kızlar eriklerin hepsini şöyle doğradım. İki tane de kendime normal yemek için ayırdım. Şimdi şöyle. Ben bu kırmızı eriği çok seviyorum. Can eriğim deniyor. Bir su bardağı kadar da toz şeker üstüne dökeceğim. Yeter bu kadar. Üzerine suyu koyacağız. Tarçınım vardı ama şu an bulamıyorum. Ama bulacağım. Bir dakika. Bulacağım dediysem bulurum. Bir tane çubuk tarçın. Bunun suyu biraz fazla oldu ya. İhtiyaç halinde eklerim. Yani pişerken bana sıkıntı çıkarabilir. O yüzden birazcık alayım şöyle. Oh mis. Şimdi bu var ya akşama kadar bir de olsun bir de soğusun mis gibi olacak. Size burayı da göstermek istiyorum. Çok güzel bir şekilde erik kompostosu haşlanıyor burada. Rengini de çok güzel verdi ama biraz daha zamanı var. Eriklerin birkaçı hala diri diri. Şerbetim aslında hazır. Bunu süzmem gerekiyor ama sıcak kaynar kaynar kendimi yakmak istemediğim için bunu bir köşeye dinlendirmeye alacağım. Süzüp dolaba koyacağım. Sadece bu kadar arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi vişnenin 3'te 1'ini şöyle yıkadım ve çekirdeklerini çıkardım. Bununla farklı bir şerbet yapacağım. Tadını da akşam size yorumlarım inşallah. Erikten de komposto yapıyorum. Bilmiyorum, böyle yazın git gel hep serin serin içecekler içiyoruz. Yoksa dondurmaya abanıyorum. Bu sefer pek iyi olmuyor yani kilo açısından. Şimdi bunun üzerine bir miktar şeker koyacağım. Üzerine biraz su koyacağım. Bir fakım kaynatacağız bunu. Hatta arka tarafı da vişneyi kaynattım. Buraya da kaynar su koyalım. Arkadaşlar vişneli yapacağımız şerbet için bakın vişneler güzelce kaynadı. Bunun altını kapatıyorum. Burada bir demet reyhan, bir su bardağı şeker var. Üzerine de şöyle yüzüne geçecek kadar kaynar su ilave edeceğim. Şimdi o da burada kaynadı. Bir dilim limonumu içerisine dilimleyip hemen koyuyorum. Onu da içerisine koydum. Birazcık limon tuzu atarsanız bu böyle tek başına bir şerbet ama biz bununla böyle kalmayacağız. Şimdi bunu böyle bir süre dinlenmeye bırakıyorum. O sırada vişnelerim de soğur biraz daha. Evet, şimdi bir süre beklettim. Yine tam anlamıyla böyle ılımadı ama biraz da vişnelerini bu aşamada dökeyim. Vişnenin rengi yeterli olacak benim için. Birazcık da vişnenin suyuyla özleşsin istiyorum reyhanların kokusu, tadı. Şöyle. Otlarını hemen içerisinden çıkartalım, olur mu? Çünkü bu otlar acı tadını bırakıyor eğer ki içerisinde kalırsa. Şöyle eridikten sonra otların içerisinden çıkartacağız. Ben bunu bu şekilde ılıdıktan sonra dolaba koyacağım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Hatice'm.
Çok yorgunum.
Ben
Bak ne yaptım biliyor musun?
Evet.
Domates çorbası yaptım. Ciğer sote yaptım.
Oo.
Makarna vardı. Erik suyu yaptım. Reyhanlı vişne suyu yaptım. Salata yaptım. Evi süpürdüm. Pazara gittim.
Ben yoruldum.
Aa, evet.
Ben yoruldum.
Evet. Çok yoruldum.
Ben yoruldum.
<laughs> Bu arada Burcu'yu izliyorum kızlar. Arkadaşlar salatayı yapmıştım. Can da geldi. Hemen nar ekşisi ve şuradaki zeytinyağından içerisine aktardım. Enfes koktu. Tuzunu da koydum. Şimdi yemeklerimi ısıtıyorum. Birazdan başlayacağız. Vişneli ve reyhanlı vişneli ve reyhanlı şerbetim dolapta bekliyordu. Tam soğumadı ama burada gördüğünüz gibi buzla onu ikram edeceğim. Yemeklerim ısınırken şimdi koydum. Can da tadına bakacak. En son size memnuniyetini paylaşır artık Can Bey. Evet bakalım Can Bey beğenecek mi? Yani hiç tadına bakmadım. Reyhan şerbeti ama içinde vişne var.
Güzel.
Şekeri nasıl olmuş? Fazla mı?
Her şey yerine de buzlar tam böyle soğusa daha güzel, daha lezzetli olurdu.
Ha, daha soğutmamış mı? Lezzeti yerindeyse sıkıntı yok. Birazdan soğutur. Evet arkadaşlar, biz televizyon karşısında yemekten sonra bayağı mayışmışız. Saatte bir hayli geç oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kübra arkadaşımızın kanalına abone olmayı unutmazsanız beni de çok sevindirirsiniz. Bir sonraki vlogda yeniden görüşmek üzere. Tariflerimin hepsi çok güzel oldu. Tattık ve deneyimledik. Sizlere de gönül rahatlığıyla bu tarifleri sunabilirim. Yaparsanız da benimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.